Kulübe devretsinler.
Daha çok detayları olan e, çizimler yapmaya çalıştım. Su detayı, onu özellikle bıraktım. Simalar üzerine, gerçekçi olması için. Burada da hayvan detayları var. Tüyler.
Aa, çok güzel. Bu detayı kalemlerinde çok büyük maharet gerektiriyor, çok büyük sabır gerektiriyor, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Böyle bir resim ne kadar zamanda yapılıyor?
Uzun sürüyor. Yani evet. Yani hayvan e, çizimleri çok daha uzun sürüyor.
Hepsini içeriye doldurun, dış kapıdan kapatın, onlar kendilerini seyretsinler. Siz sanatçılar onların geldikleri yere gidin. İnşallah. Sonra bu Haziran'da da bu işi hallediyoruz, hallediyoruz. Bu çocukların yüzü ne zaman sokaklarda da gülecek. Sokaklarda da gülecek. Bu sergi çok güzel. Ee, kara kalem e, resimlerini sergiliyoruz bu hafta. Ee, bu alan e, açıldığından bu tarafa e, Samsun'da, Karadeniz'de ilk kez aktif bir işlev e, sürdürüyor biliyorsunuz. Samsun'un, özellikle Atakum'un böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Bir açığı kapatıyor. Yeterli mi değil ama en azından e, gençlik, üniversite, turizm, sanat kenti diye iddia ettiğimiz bir kentte bunun olması gerekiyor. Metruk bir binada, metruk bir binada bu eser ortaya çıktı. Üstte e, gençler e, kütüphane olarak kullanıyorlar, ders çalışıyorlar, uğraşamadıkları kitaplardan yararlanıyorlar, ne bileyim e, çay içiyorlar, sohbet ediyorlar, birbirleriyle tanışıyorlar. Burada sergi, yukarıda toplantı salonu, altta ki diğer katlarda, diğer sınıflarda biliyorsunuz neredeyse bir köy enstitüsü modelini kurduk. Orada da e, meslek edindiriyoruz gençlere, eğitimler veriyoruz. Robotik kodlama takımımız Samsun'da yirmi yedi il, yirmi yedi takım arasından birinci oldu. Şimdi diğer Türkiye yarışmalarına katılacaklar. Burası e, Bir ihtiyacı karşılıyor. E, olması gereken bir ihtiyacı karşılıyor. Bu yönüyle de hem sanatçılarımızı bir adım öne çıkarıyoruz hem de e, böyle bir ihtiyacın var olduğunu Türkiye yönetenlere hissettiriyoruz. Daha büyüklerini, daha gelişmiş, daha güçlü olanlarını önümüzdeki yıllarda yapacağız. Bir defa kırk iki bin Atakum'da üniversite öğrencisi yaşıyor. yüz sekiz ülkeden sekiz bin üniversite öğrencisi yaşıyor. Atakum'un nüfusu seksen bir ilden oluşuyor. Atakum, Karadeniz'in eğitim düzeyi en yüksek insanların yaşadığı bir yer. Bu özellikleriyle zaten bu tip alanlar insanların ilgisini çekiyor. Bu tip salonların olması gerekiyordu. Bu, bu tip sanatçıların e, bu alandan çıkması gerekiyor. Çıkıyor ve sergilerini, eserlerini sergiliyorlar. Türkiye güzel günlere layık, güzel eserlere layık, güçlü sanatçılar varında barındırıyor. Onları tanımamız, onların eserlerini görmemiz gerekiyor. Sanatın ve sanatçının bir adım öne çıkması gerekiyor. Gencin ve kadının bir adım öne çıkması gerekiyor. Türkiye içinde bulunduğu zor koşullardan ancak bu şekilde çıkabilir. Umutluyuz, çıkacağız.
Merhaba, ben Filiz Doğan. E, doktor öğretim üyesiyim üniversitede. E, kara kalem tamamen hobiyle başladı benim için. E, özellikle pandemi sürecinde, evde kaldığımız dönemlerde bir şeyler karalamaya başladım. Sonra olaylar buralara geldi. İşte pandemi sürecinde başladım. İki seneyi aşmıştır. Ben özellikle ifade benim için çok önemli. O duyguyu geçirebilmek adına mimikler, ifade, portrelerde bunlara dikkat ettim. İnsan portrelerinde. E, çocuklar var, e, yaşlılar var, e, ünlüler var. Hayvanlarda e, özellikle tüy detayları. Ya zaten beni en çok yoran hayvanlar oluyor çizerken. E, çünkü çok detaylı oluyor. E, tüy detayları, o gerçekçiliği yansıtabilmek benim için önemliydi. Onları yapmaya çalıştım. Çok gurur verici, çok güzel, çok güzel iyi insanlarla tanıştım. Atakum Belediyesi bu noktada gerçekten sanata çok değer veriyor. Belediye başkanımız da katıldı, çok mutlu oldum. Ee, çok güzel, çok değerli insanlarla tanıştım. Ee, benim için çok güzel bir anı oldu. İnşallah e, daha da sergiler olur. Sergim bugün başladı, on dört Ocak. on altı Ocak da dahil olmak üzere üç gün sürecek. Ee, buradayız. Ee, bütün Samsun halkını bekliyorum. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Katılımınız beni çok mutlu etti. Sağ olun.